Evet, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yine bir olasılık dersiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu derste de olasılık fonksiyonunun özelliklerini konuşacağız. Şu ana kadar klasik sorulardan çözdük. Şimdi biraz daha farklı ilerleyeceğiz. Arkadaşlar, olasılık fonksiyonunun temel olarak 4 tane özelliği var. Şimdi bakın, olasılık fonksiyonu 0 ile 1 arasındadır. Yani imkansız olayın olasılığı 0, kesin olayın olasılığı 1'dir. Bunlar arasında değer oluyor. 0 ile 1 dahil. Şimdi yani demek ki 0 ile 1 arasında neyler var arkadaşlar? Basit kesirler var. Mesela burası ne olabilir? 3 bölü 4 olabilir. 9 bölü 100 olabilir. Yani bakın hep basit kesir. Payı paydasından küçük. Ne bileyim 2 bölü 5 olabilir. Ama 4 bölü 3 olamaz. Neden? Çünkü bu arada değildir. 4 bölü 3 arkadaşlar 1'in sağ tarafındadır. Yani bileşik kesir olduğu için birden daha büyüktür arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Payı paydasından küçük olacakmış. Ve negatif sayılarda bakın bu aralıkta değil, kesir dahi olsa negatif olmaz. İkinci özelliğimiz şu. Arkadaşlar, bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığı toplamı 1'dir. Mesela bir zarın bir gelme ihtimali kaçtır? Kalemle konuşalım. 1 bölü 6. Bir gelmeme ihtimali kaçtır? Geri kalan durumlardır. Buradan da 5 bölü 6 yazmışız. Bakın toplamı 1. Her olayı bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani başınıza gelebilecek olaylar bile olasılık hesabıyla bu şekilde toplam 1 olarak açıklanır. Mesela şöyle diyelim. Üniversiteyi kazanma ihtimaliniz %80. Kazanmama ihtimaliniz kaç olur bu hesaba göre? %20 diyoruz arkadaşlar. Evet, yani olayın olmama olasılığını aslında şöyle gösterebiliriz. Bakın aynı formülde PA'nın değilini, yani olmama olasılığını yalnız bırakıyorum ve bu şekilde de kullanabiliyoruz. Evet, geçen sene hatırladığımız arkadaşlar yine bir kuralımız, kümelerde hatırladığımız. Bu sefer P demişiz, yani olasılığa uyarlamışız. Bakın A birleşim B'nin olasılığı, evet A'nın olma olasılığı artı B'nin olasılığı eksi neydi bu işaretin adı? Kesişim. A kesişim B'nin olasılığı demişiz. Evet, önemli bir kural arkadaşlar. Yanına şöyle bir yıldız atayım önemli olduğu için. A ve B diyoruz ayrık olaylarsa. Ayrık olay nedir? Kümelerdeki arkadaşlar ayrık kümeleri düşünelim. İşte olaylardaki ayrık da bu. Yani kesişimleri boş kümedir. Ortak bir elemanları yoktur. Ne gibidir bu? Zarlardaki tek gelmesiyle çift gelmesi.
Torbadan kırmızı bilye çekilmesi ya da yeşil bilye çekilmesi. İşte bunların hepsi arkadaşlar birer birer ayrık olaya örnektir diyoruz. Demek ki olaylar ayrıksa kesişimin olasılığı 0 ve formülü bu şekilde güncelledik. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar sorularımıza geçelim. Birinci soru ne diyor? Okuyalım beraber. Hangisi diyor bir olayın olasılığı olamaz? 0 olabilir. Geçtim. 3 bölü 10'a baktım. Payı paydasından küçük olur. 99 bölü 100 olur. 1 olur ama 4 bölü 3 birden büyüktür. Yani olamaz diyoruz. Evet, A ve B E örnek uzayına ait arkadaşlar iki olaydır desin. A birleşim B'yi sormuş. Hemen formülü hatırlayalım. A'nın olasılığıydı 1 bölü 3. B'nin olasılığı 1 bölü 5. Kesişim 1 bölü 15 diye yerlerine yazdık. Yani üçüncü özelliğimiz buydu biliyorsunuz. Düzenliyoruz. Bunu nasıl işlem yaparız arkadaşlar? Payda eşitleriz. 3'ün altına 5, 5'in altına 3, 15'e de 1 yazmışız ve paydaları 15'te eşitlemişiz. Arkadaşlar burası 5 artı 3 eksi 1'den de 7 bölü 15 bulduk. Şimdi evet arkadaşlar aynı konuya aynı sorularla devam edelim. Dikkat! A'nın olma olasılığını vermiş, B'nin olmama olasılığını vermiş. Buraya dikkat ediyoruz. PB üssünü vermiş. Bir de birleşim vermiş, kesişimi soruyor. Şimdi size şöyle bir bilgi vereceğim arkadaşlar. İster birleşimi sorsun, ister kesişimi sorsun, hiç fark etmez. Her ikisinde de PA diyoruz, artı PB diyoruz. Hangisini verdiyse onu başa yazıyoruz, öbürünü çıkartıyoruz. Bakın şöyle diyoruz yani. Pardon, hangisini vermediyse başa yazıyoruz, verileni çıkartıyoruz. Mesela burası normalde neydi? A birleşim B, kesişimi çıkarttık. Şu an A kesişim B'yi sorduğu için birleşimi çıkarttık. Formül aynı şekilde işliyor arkadaşlar. Aman dikkat. Yani kolay. A 3 bölü 5. Şimdi bakın PB üssü 3 bölü 10. Ne yapacağız PB için? Birden çıkartacağız. Ya da pratiğiyle söyleyelim 1'e tamamlayacağız. Şunu paydaya tamamlayacağız. 7 bölü 10 olarak yazacağız. Eksi diyorum 2 bölü 5. Paydaları kaçta eşitleriz? 10'da eşitleriz arkadaşlar. Paydamızı 10'da eşitledik. Hızlıca çözelim. 3 kere 2'den 6, 13, 4 çıktı. 9 bölü 10 olarak söylemiş olduk diyoruz. Evet, güzel. A ve ile B, E örnek uzayına ait diyor arkadaşlar. İki ayrı olaydır.
Ayrık olay neydi arkadaşlar? Ayrık olay kesişimleri yoktu. Kesişimleri boş kümeydi. Olasılığı da yoktu, yani sıfırdı. Sadece ne yapıyorduk? PA artı PB diyorduk. Bu da bize dördüncü özelliği veriyordu. Arkadaşlar A 3 bölü 8. Bakın B'nin olmama olasılığını vermiş 7 bölü 12. Olma olasılığı kaç olacaktır? 5 bölü 12. Bunu nasıl bulduğumuzu bir kez daha söyleyelim. Arkadaşlar 12'den 7'yi çıkartıp 5 bölü 12 yazabiliriz. Yani 1'den 7 bölü 12'yi çıkartmak gibi. Paydasını 24'te eşitleyelim sevgili arkadaşlar. 24 demişiz. 3 ve 2 ile genişlettik. Buradan da arkadaşlar 19 bölü 24 bulduk. Kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.